Mafya demişken az önce aklıma geldi bu soruda. Yeni nesil mafyalar türedi. Daltonlar, Casper'lar. Sizce bu hangi iç güvenlik sorunun ya da neyin sonucu ve Cumhuriyetçi Milletin Partisi bununla nasıl mücadele edecek? Yani 15 yaşında, 15-16 yaşındaki çocuklara silah verip haraç istetiyorlar.
15 yaşında. Şimdi 40 milyar tane Suriye'de Kaptagon hap yakalandı. Biliyorsunuz değil mi? Esad döneminde üretilmiş. Bu haplar ne oldu? İmha mı edildi? Belli bir piyasaya mı satılıyor? Şimdi bunlar da insan. İşte Minguzzi olayına bakın. Aynı cins. İşte bunların belli bir saç modelleri var, bir yaşam modelleri var, motosikletlere takılıyorlar falan filan. Şimdi insan öldürüyorlar, insan yaralıyorlar. Bunları o ruh haline sokan, bu çocukları o ruh haline sokan nedir? Bir, uyuşturucu bağımlılığı. O hapı içtiği zaman karşısındakini sinek gibi gören, gaza getirilip insan öldürmeye tahrik edilen bir yapı haline getiriliyor. Ve bunlar çocuk. Hatırlar mısınız Hrant Dink'in eşi bir şey söylemişti otobüsün üzerinden. Bir çocuktan katil yaratan anlayışı sorgulamak lazım. Bir çocuktan katil yaratan anlayışı sorgulamamız lazım. Bu çocuklara eğitim vermezsiniz, iş vermezsiniz, sokakta kötü madde bağımlılığından kurtarmazsınız. Sonuç 24 yıl, 25 yıl ceza almayı göze alacak kadar bir motosikletin arkasından gidip birilerinin kafasına sıkabilen, işte ne bileyim pazarda yürüyen masum bir çocuğu kalbinden bıçaklayabilen anlayış, ruh hali, psikopatik yapı nedir? Bunu böyle münferit olarak, olay olarak ele alamazsınız. Ve bunlar artık İstanbul'da, Ankara'da da var bir kısım. Belli varoşlardan çıkıp bölgeleri kendi aralarında pay eden küçük ve orta ölçekli mafya organizasyonları haline getirdiler ve taşeron olarak kullanıyorlar bu çocukları.
Yurt dışında da varlar bu arada.
Varlar, varlar, varlar.
Orada da hesaplaşıyorlar.
Devletin derhal bir uyuşturucuyla mücadele etmesi lazım. Bak, kesinlikle. Bu çocuklar uyuşturucu madde bağımlılığı altında bu işleri yapıyor. İki, bu çocukların ıslah edilmesi lazım. Cezalandırılmadan önce ıslah edilmesi lazım. Suç işlerini cezalandır ama yine de ıslah et. Üç, devlet bu konuya eğilmek zorunda. Sokaklar Teksas'a döndü. Teksas'a kurtarılmış bölgeler var. Kendi aralarında bölgeleri pay etmişler. Siz bu nesil kim biliyor musunuz? Bu işte 16-17 yaşında dediğiniz çocuklar kim biliyor musunuz? Kurtlar Vadisi izleterek büyüttüğünüz nesil işte. Büyüdükleri kültürde aldıkları algıları bugün yaşamsal standartlarını uygulayan çocuklar. İşte biz racon kesmeyiz, baş keseriz diye böyle oturup işte kendini böyle çok kutsal bir şeyin savunucusuymuş gibi başka bir insanın hayatını yok etme noktasına getirecek anlayışla yıllarca o televizyonlarda ahlaksızca bu ülkenin geleceğini karartırcasına pompaladıkları kültür, o diziler bu çocukların neslini yetiştirdi. Şimdi bu çocuklar bugün belirli kötü çevreler tarafından madde bağımlılığına itiliyor.
Düşünsene 17 yaşında pırıl pırıl bir çocuk olması gerekirken, lise öğrencisi olması gerekirken, geleceğe umutla bakması gerekirken, bir madde bağımlılığı altında hiç tanımadığı birinin bir yerden aldığı emirle racon keserek katil olmasını sağlıyor. 24 yıl, 25 yıl hapis yatmayı göze alıyor. Ne olacak sonra? Ölene yazık. Öldürene de yazık. Ama bu oyunu kurana devletin tespit etmesi lazım. İçişleri Bakanlığı'na buradan sesleniyorum. Özellikle çocuk asayiş şube müdürlüklerine sesleniyorum. İşinizi yapmıyorsunuz bu konuda. Eleştiriyorum sizi. Kusura bakmayın. Bu çete, yani 100 tane 200 tane çocuk çetesiyle başa çıkamıyorsanız, bunları kışkırtan yapılarla başa çıkamıyorsanız ve bu yapılardan medet uman büyük geniş çevrelere ıslah edemiyorsunuz, işinizi yapamıyorsunuz. Sayın İçişleri Bakanı, lütfen gereğini yapın. Lütfen gereğini yapın ya. Bu çocukları topluma kazandırın bir. Diğer insanların can güvenliğini sağlayın iki. Aynı çete beni de tehdit ediyor kardeşim. İsimsiz yurt dışı mailler atıyorlar bana. Ben kimlerin attığını tahmin edebiliyorum, bilmiyorum. Ha, korkum yok. Allah'tan başka güvendiğim kimse de yok. Gidip yani şey de olmuyor. Öyle iki tane adam bana hırladı diye gidip korkacak halim yok. Niye? Çünkü o çetelerin oluşumundan faydalanan abilerine kafa tutan Cumhuriyetçi Milletin Partisi'nin genel başkanı var. Bunu şahsım olarak söylemiyorum. Bir siyasal düşüncenin sözcüsü olarak söylüyorum. Ben genel başkanım ama lider değilim. Bizim liderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Ben bu partinin yönetim kadrolarının sözcüsüyüm. Kişisel fikirlerimi söylemiyorum. Bir Şahin'i öldürürsünüz. Aşkın gelir yerine Şahin'in söylediklerini devam eder. Bu sorunu çözemezsiniz bizi öldürerek arkadaş. Bizim gibileri öldürerek de çözemezsiniz. Ama bizim sizi kurtarmak gibi bir görevimiz var. Andolsun Cumhuriyetçi Milletin Partisi'nin iktidarda ve en etkili olduğu noktada hükümeti bu noktada köşeye sıkıştırarak bu anlamda kullanılan çocukları kurtarmak için elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Bu çocuklar toplumun sosyal entegrasyonuna tabi olmuş, normal yaşam standartlarına ve bilinç seviyesine ulaşmış, sağlıklı psikolojiye kavuşmuş bir şekilde aile kuracaklar, üretim yapacaklar ve yaşayacaklar. Bunları katil olduktan sonra cezalandırmak kolay. Devlet 2 dakikada buluyor, alıyor, çeviriyor, götürüyor, cezaevine atıyor. Ama bunu sübvanse eden yapıyı niye cezalandırmıyorsun kardeşim? Sübvanse eden sistemin niye önünü kesmiyorsun? Yani burada madde bağımlılığı var. Bu çocukların hiçbiri normal akli melikeleri yerindeyken bu işi yapmıyor. Madde bağımlılığı halinde yapıyor. Şu özellikle bak dikkat ediyorum. Dikkat çekiyorum. Bu Suriye'deki kaptagon haplar, ekstaziler, roşlar üretilen ne oldu? Bir araştırsın Türk istihbaratı, milli istihbaratımız var. Ve bunu Türkiye'de kim organize ediyor? Bak bu noktaya çok dikkat çekiyorum. Bak tehditler almama rağmen dikkat çekiyorum. Allah'tan başka kimseden korkum yok. Çocuklarımız ve elden gidiyor ve bu çocuklarımız elden giderken de bu çocuklarımız bizim toplumumuza karşı bir silah olarak kullanılıyor.
Derhal bu işin önüne geçsin. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti İstanbul'da bu 500 kişilik çeteleşmiş yapıları, yok Casper'lar, yok bilmem neler falan başa çıkamıyorsa biz bu kadar polisi, bu kadar askeri, bu kadar emniyet gücünü, bekçiyi falan niye maaş veriyoruz kardeşim? 500 kişiyle başa çıkamayacak mısınız? Sokakların güvenliğini sağlayamayacak mısınız? Öldürdüğünde yakalıyoruz. Ya illa öldürmesi mi lazım? Önleyici, tedbir alıcı sistemi yok mu senin? Yani bu çocukları araştırın. Bu Maltepe'de başı büyük kısmında çok yoğun. Arnavutköy'de çok yoğun. Belli yerlerde yoğun. Biliyorsunuz devlet olarak bunların yerinin hepsini biliyorsunuz. Suç işlemelerini beklemeyin. Zaten suçun içine bulaşmışlıklarını tespit edin. Bu yapılara karşı tedbir alın. Bu çocuklar bu ülkeye lazım. Öldürdükleri insanlarsa çok daha lazımdı. Daha da kimseyi öldürmelerine müsaade etmeyin. Sayın İçişleri Bakanı, lütfen rica ediyorum. Bakın kendini iktidara yakınmış gibi gösteren gayrimeşru tipler bu çocukları kullanıyor. Yeni yöntem bu. Bunun önüne geçin.
Pekala, teşekkür ederim.